Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu gece saat 3 itibariyle yeni Winner Pass geldi. Winner Pass benim çok hoşuma gitti. Öncelikle hemen şöyle bir açılış logomuza bakalım Winner Pass ile ilgili. 280 BC alabilirsin diyor. 1, 2, 3 hafta 3 kere alımdan sonra ücretsiz diyor. Arkadaşlar ben Winner Pass'i ilk önce bu şekilde sandım. Çok şaşırdım. Ama sonra bu şekilde olduğunu görünce de üzüldüm mü? Yani en azından çok güzel bir kıyafet sayılabilir. Giyilebilir bir kıyafet. Hitbox oranı falan gayet ince. Dans zaten efsane. PUBG Mobile'dan bilenler vardır bu dansı. Yani ben ilk bakışta kıyafeti beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Burada yüklük, ikinci ödülümüz ise yüklük. Bunları zaten geçiyorum. 35 BC veriyor üçüncülük ödülünde. Bunu da geçiyorum. Bunu kullanan var mı bilmiyorum açıkçası. Bende 40-50 tane var. Bu şekilde bir şapka var. Kullanılır mı? O da sizin kararınız. En azından ben çok kullanacağımı düşünmüyorum ama sevimli bir set. En azından diğer setler gibi çok şey değil. Ben bu ödülleri çok beğendim. İşin bir de başlık kısmına gelecek olursak açıkçası başlık tek başına bir şey değil gibi duruyor. Fakat ilerideki setiyle beraber çok güzel. Bunları da geçiyorum. Ve güzel bir uçak kaplamamız var. Onda benim çok hoşuma gitti. Gayet de iyi. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Bunların çok tabii önemi yok. Ve şöyle bir kask var. Açıkçası bu kask kullanılır mı? Ben kullanacağımı sanmıyorum. Önceki Winner Pass'in kaskı daha iyiydi. Yard yazan üzerinde. Onu kullanırım. 50 BC'miz daha var burada. Bunları tekrardan geçiyorum. Ücretsiz için free 15'te güzel bir paraşüt var. Paraşüt kullanılabilir arkadaşlar. Gayet iyi. Hoş. Ve bu olayın asıl gözdesi bence çanta arkadaşlar. Çanta çok efsane. Çok hoşuma gitti. Yani sırf şu çanta için bile bu Winner Pass alınır. O kadar söyleyeyim size. Gerçekten inanılmaz güzel bir çanta. Çok iyi, çok hoş. Ne demiştik? Bunları geçiyoruz. Bunlar boş hediyeler. Burada 50 BC'miz daha var ve 20'de güzel bir set var. Bu seti PUBG Mobile'dan bilenler mutlaka vardır. Oynayanlar varsa aramızda. Gümüş Yıldız giysisi seti PUBG Mobile'de olan bir set. Orada da Royal Pass ödüllerin içerisine gelmişti. Bu set günlük hayatta kullanılır mı? Kullanılır. Hitbox'ı falan gayet ince. Biraz fazla renkli sadece. Çok açık renkli o da. Onun haricinde gayet iyi. Asıl olay şuydu. Bu seti ben Royal Pass, Winner Pass seti olarak hediyesi sanıyordum. Fakat maalesef bu set Winner Pass 30 yaptıktan sonraki sandığın içerisine çıkarabilecek olduğunu setmiş. Olsun, deneyeceğiz bunu da. 50 BC'miz daha var. Ve Metal Orman MK14. MK14'ün aslında 2 sezon 3 sezon öncesinde kırmızı bir deseni verilmişti. Burada da 2 kişilik iskelet şövalyesi motosikleti var. Güzel bir motosiklet. Daha önce Winner Pass ödüllerinde 3 kişilik motosiklet verilmişti. Fakat bu da 2 kişilik olanı. Yani renksiz gibi duruyor fakat güzel, en azından deseni yeterli. Burada da görevlerimize bakalım arkadaşlar. Görevlerde diyor ki UMP ile 20 düşman öldür. Zaten vazgeçilmez görevlerimizden bir tanesi bu. 3 arkadaş ekle. İlk 3 içinde yer al. Bunlar zaten çoğu zaman Winner Pass'e gelen ödül, görevler, ödüller diyecektim yapardım. Görevler SKS ile 3 düşman öldür. 5 maçta seviye 3 başlık bul. Yani bunlar alışageldiğimiz görevler. Daha önce Winner Pass alanlar biliyorsunuz artık ikinci hafta ve ikinci haftayı da görebiliyorlar. Ben açmadım ama büyük ihtimal BC ile açılabilir. Sizlere şu MK14 deseninden bahsetmek istiyorum. Yani gayet iyi. Hatta şöyle yükseltilebilir MK gelseydi eminim desen de bu şekilde olabilirdi diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şu sağdaki Winner Pass yazan yere dokunduğunuzda biliyorsunuz hediyeler veriyor size. 60 BC üstü yükleyince, 90 BC üstü yükleyince. Zaten otomatik olarak Winner Pass için BC eklediğinizde düşünürsek eğer bu hediyeleri de almanız çok mantıklı ki herkesin aldığını düşünüyorum. Buradaki hediyeler de genelde günlük oyunlarda giyilebilir setlere benziyor. Ben kullanıyorum açıkçası bazılarını. Bu arada ben çok erken bir saat olduğu için bunları almadım ama alacağım. Zaten önümdeki videolarda da ya paylaşmış olduğum videolarda da bunları göreceksiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli oyunlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.